Öncelikle hoş geldiniz. Kütahya'mıza da hoş geldiniz. Nerelerden seyredilir, ne zamanlar seyredilir, ne zamanlara kalır bilmiyorum ama burası Kütahya'da Balıklı Mahallesi denilen eski evlerin, eski sokakların olduğu bir mahalle. Benim ismim Gülsüm Çelik Köse. İşimi çok severek yapıyorum. Annemden aslında kalan bir meslek. Hem okullu hem alaylı diyelim. Annem eskiden el tezgahlarında, gergeflerde Osmanlı işi, el simi denilen halk arasında el simi, normalde dival işi, sim sarma işi de deniliyor. Bu işlerle uğraşırdı. Makinede, siyah makinede kasnak nakışı da çalışırdı. Annemin parçalarını böyle ufak ufak aşırırdım. Parçalar nereye gitti diye sorduğunda en sonunda söylemek zorunda kalırdım tabii ki. Çok severek yapıyorum işimi. Ta eskiden çocukluğumdan kalma bir meslek. 33 yıla dayanan 34. yılına girdiğimiz bir dönemdeyiz. Şubat'ın sonunda 34 olacağız inşallah. Usta öğreticilik de yaptım bu arada. İlçelerde, şehir dışında, Balıkesir'de de çalıştım. Yurt dışlarında, şehir dışlarında işlerimizi hep temsil ettik. Kültürümüzü temsil ettik. Aslında yurt dışında bu işler daha çok yapılıyor. Sadece Türkiye'ye ya da Kütahya'ya münhasır değil. Mesela Kahramanmaraş'ta çok güzel el işçilikleri yapılır. Gerçi otomatik makineye onlar da döndü ama hala el işçiliği yapan arkadaşlarımız, atölyeler var. Bu arada Türkiye'nin dışında, Rusya'da, Cezayir'de, Fas'ta bu eski işlerin yapımı yıllar öncesinde oralara dayanıyor. Mesela Rus hanımları o kadar güzel el işçilikleri yaparlar ki, çok güzel muşabak işleri, Türk işleri, tel kırmalar çok severek yapıyorlar. İnternetten araştırılabilir. Günümüzde tabii ki istediğimizi istediğimiz zaman bulabiliyoruz. Eskisi gibi değil artık. Cezayir'de özellikle ilginç olanı erkekler daha çok bu işi yapıyor. Rusya'da hanımlar, Cezayir'de erkekler.
Mesela Hindistan'da da tel kırmaya erkekler çok güzel. Renkleri, modelleri çok hoş oturtuyorlar. Tabii ki oralardan Türkiye'ye gelene kadar bir de bizim malzeme sıkıntılarımız çok fazla. Kütahya'yı bırakalım, şehir dışında bile hep malzememiz bizim yurt dışından gelmekte. Farklı ülkelerden gelmekte. Aylar sonra elimize ulaşıyor ve 4-5 katı. İster istemez bunları üretirken sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle pandemi, bu dediğimiz Covid-19 ile ilgili bir şeylerden bahsedelim. Sektör resmen çöktü. Bu işlerle uğraşan diyelim, bütün esnaf diyelim. Tamam, yardımlar yapılıyor fakat dükkanlar kapalı kaldığı için evet biz üretime devam ediyoruz ama dükkanlar kapalı, mağazalar kapalı, bazı mağazalar. Bunun yanı sıra bizim kültürümüz asla ölmez diye düşünüyorum. Ne kadar yeni nesil istemese de yeni neslin %90'ı hala bu işleri seviyor ve severek giyiyor. Özel günlerinde, sözlerinde, kınalarında, kına gecelerinde, düğünlerimizde bizim kına gecelerimiz çok özel mesela. Bu arada ben Balkan kökenliyim de aynı zamanda. Babam Kütahyalı, annem Balkan göçmeni. Balkanlarda da kınalar ve düğünler çok özel. Giymeden olmaz, giyilmeden olmaz. Valizle gidilir düğünlere, kınalara. Özellikle kınalara. Her kıyafetin altına değişik ayakkabılar kombin yapılır. Kıyafetlerimize dönelim. Kıyafetlerimiz aslında yeni neslin kıyafeti değil. Tamam, son yıllarda 5-10 yıldır çok giyiliyor, çok görülüyor ama bu tabii ki internetin de, sosyal medyanın da bize verdiği bir şey. Bizim kıyafetlerimiz, kültürümüz, dünyadaki bu kültür sadece Türkiye, Kütahya değil. Bu kültür 14. yüzyılın daha ilerisine dayanıyor. O zamanlarda el tezgahlarında hala kömürlü ütüler, mesela görürsünüz antikacılarda, antika sitelerinde kömürlü ütülerle telalar yapışırmış, onlarla çalışılırmış. Tela yoksa altına mermerşah dediğimiz tok kumaşlar kullanılırmış. Tel kırmalar, el işçilikleri, bunlarla süslenir, bezenirmiş. Tırtıllar, kurtlar dediğimiz, pul dediğimiz ürünlerle. Tabii ki bunların fasonları da çıktı.
Bu değeri arttırıyor mu, düşürüyor mu? Şöyle diyelim, el işçilikleri hala kendini koruyor. Eskileri de transfer yapıp yenilere kombin yapabiliyoruz. Transfer dediğimiz eski ürünlerimizden çok yıpranmış malzemeleri, manevi değeri de var diyelim. Bunları kesip, tabii ki işlem yapılarak kesiliyor. Kesildikten sonra istediğimiz yerde kıyafet mi yapacağız, örtü mü yapacağız? Bunları değerlendiriyoruz. Hem manevi değerini korumuş oluyoruz, hem ölmesine izin vermiyoruz. Desenlerimizin de ürünlerinde. Atıyorum aileden, atalardan yatak örtüsü kaldı, kıyafet kaldı diyelim. 3 tane evladı var ailenin. Birisine verse diğeri kırılacak. Bunu bu şekilde hem yapalım ki diye düşündüm. Yıllardır yapıyorum bu işi, transfer işini. Hem bunu böyle bu şekilde yapalım, geçirelim. Hem de 3 evladımıza 3 tane ürün kalsın. İsteyen pano yaptırıyor duvarına, isteyen örtü yaptırıyor, isteyen giysi yaptırıyor. Bunlar da ailelerinden, atalarından yadigar kalıyor. Gelelim kına gecelerimize. Gelin evi, kız evi dediğimiz erkek tarafıyla birlikte oturulur, evde istişare yapılır. Düğün alışverişi ne zaman yapılacak? Kına gecemiz ne zaman olacak? Düğün günü kesilir denilir burada halk arasında. Düğün günü, kına günü birlikte alışverişe çıkılır. Çıkıldığında işte konaklarımız vardır bizim, mistik bir sokağımız vardır konaklarımızın olduğu. Konaklarımızda kına geceleri, nişanlar, lohusa yatakları, sünnet yatakları yaptığımız, törenler yaptığımız konaklarımız çok şirin. Gelip görmenizi tavsiye ederiz bunları ayrıca. Mesela çıkıldı alışverişe, işte nikah salonu ayarlandı, kına gecesi yapılacak yer ayarlandı. Sonra altınlarımız, beyaz eşyamız alındı diyelim. Bize geliniyor. Bizde de kıyafetlerimiz. Hangi kıyafetimizi giymek istiyor gelin hanım? Üç etek dediğimiz eskiden kalma 14. yüzyılın daha ilerilerine gidelim. O kıyafetlerimiz olmazsa olmaz. Önce bir tepebaşı dediğimiz Çiçeklerle bezeli, aralarında simsarmalar yapılı kıyafetlerimizdir. 5 parça şeklinde giyilir. İçinin iç gömleği, altına giyilen şalvarı, kemeri, altın kemer de olabilir, gümüş kemer de olabilir, imitasyon da olabilir bunlar. Bunların gelin fesleri vardır, elmas taşlı. Eskiden bunlar 9 evden ya da 7 evden toplanırmış tabii. Evde elmas varsa onlarla gelin başı yapılırmış. Ama şimdilerde imitasyon kullanıyoruz. Bu 5 parça kıyafetimiz olmazsa olmazımız. Çizilerek çalışılıyor. Karbon kağıtlarıyla kesildikten sonra siyah makinalarda, kara kafa dediğimiz makinalarda nakışları var. Günümüzde bilgisayarlı işleri de yapılıyor tabii ki bunların. Aralarının kartonları tek tek makaslarla ya da mahlike bıçakları dediğimiz bıçaklarla kesilip monte edilip işlenilir. Kenar örgüleriyle bittikten sonra pullanıp dikilip gelinlerimize teslim edilir. Ama önce bir tepe başımız olmazsa olmazımız dediğimiz gibi. Sonra gelin hanım salona ne ile girecek? Muhakkak 5 tane kıyafet, 7 tane kıyafet ya da 2 tane kıyafet olabiliyor. Ailenin varlığına göre ya da ne istiyorlarsa. Eskiye gene dönelim. Ben sürekli eskiye dönüyorum ama daha öncelerde, Osmanlı'dan öncesinde de Osmanlı'da da erkek tarafı, kız tarafı giydiği kıyafetlerden belli olurmuş. Kim varlıklı, kim dar gelirli. Giyilen kıyafetler kişinin varlığını da temsil edermiş, kişiliğini de temsil edermiş. Gelin hanıma normal kına gecesinde salona girecek şekilde bir kıyafetimizle nasıl söyleyeyim, şalvar dediğimiz, burada şalvar giyilir. Şalvar dediğimiz ve üstleri vardır bunların. Bunlardan başlarız. Renk kombinlerimizden, Osmanlı morları, gece mavileri, fes kırmızıları, bunların üzerlerine nakışlar çalışırız. Bunlardan kıyafetlerimizi yaparız. Siparişimizi aldık diyelim, ölçümüzü aldık. Beğendi gelin hanım, erkek tarafı okeyledi. Ölçülerimiz alınır, malzememiz hazırlanır. Prova günümüz tayin edilir. Provada görüşmek üzere müşterimizi uğurlarız. Provamız yapılır. Artık 2 ay mı diyelim, 3 ay mı diyelim, işlerimiz hangi ayda bitecekse işçiliğine göre.
Bitirdikten sonra teslim ederiz, gelinimizi uğurlarız. Kına gecelerinde giyilir bu kıyafetlerimiz. Olmazsa olmazlarımızdır. Tepe başılarımız, çift sargılı, tek sargılı, kavuklu tepe başılarımız, aynalı güllümüz, bulutlu aynalımız, aynalılarımız, süpürgelilerimiz, sepetlilerimiz. Daha ismini sayamayacağım bir sürü modellerimiz vardır kıyafetlerimizde. Günümüzde hala bunları giyiyoruz. Günümüzdeki gelinliklerimize dönelim, beyaz gelinliklerimize. Gelinlerin işte her genç kızın rüyası beyaz gelinlik. Aslında öyle bir şey yok. Hala Kütahya'da gelinlik girmeyen, gelinlik giymeyen genç kızlarımız var. Girmeyen köyler var, ilçeler var. Örflerine, adetlerine bağlı kişiler var. Beyaz gelinlik dediğimiz Fransızların giydiği ya da Avrupa'da diyelim. Ülke ismi bağış şey yapmayalım. Avrupa'da giyilen beyaz kıyafetler her genç kızın rüyası. Aslında değil. Her genç kızın rüyası normalde kına gecelerinde özellikle tepebaşı denilen eski kıyafetlerimiz. Eğrimlilerle gelin olunurmuş eskiden. Tepe başlarıyla gelin olurmuş. Yüzleri elmaslarla yazılırmış. Gelin hanım gözlerini hiç açamazmış göz kapaklarının üzerleri süslendiğinde. Şimdiki gelinlerimiz maşallah, Allah yüzlerini güldürsün. Bu arada eğrimli dediğimiz kıyafet de dival işiyle çalışılır. Çatkılılarımızı da unutmayalım. Az önce isimlerini sayarken onu atlamışız. Dediğim gibi her genç kızın rüyası tepebaşı normalde. Arkadaş arasında da olsa, kalabalıklarda da olsa tepebaşımız olmazsa olmaz gelin kıyafetlerimizden.
Gelelim eski işlerimizin günümüze yansıtılmasına. Neden eski işlerimizi transfer yapıyoruz? Neden hala yenilerini yapıyoruz? Biz hep el işçiliği üretimler çalıştık. El tezgahlarında ve siyah makinalarda. Teknoloji evet çok güzel bir şey ama el işçiliğiyle teknolojiyi yan yana koymamak gerekir. Emek, emeğe saygı. Mesela ben yaptığım ürünlerimi çok eski desenleri kullanarak ya da hiç bozmadan günümüze taşıyorum. Özellikle patentlettiğim ürünlerimin arasında dediğim gibi gene 19. yüzyıldan öncesi, 14. yüzyıldan öncesi. Bunlar sadece giysilerle değil tabii ki. Örtülerle, nişan bohçası dediğimiz tarzda bu ürünlerle de. Ben mesela şöyle bir şeyden daha bahsedeyim. Anane çeyiz. Firmamın ismi neden Anane Çeyiz? Herkes soruyor ya da yanlış telaffuz ediliyor. Anane, örf, adet, gelenek, görenek anlamında anane. Ananeyi patentlettim. Bir logo yapıldı. 20 yılı geçkin. Belki de 27 yıl, evet. 27 yılı geçkin. Patentlettiğimde bir de internet sitesi, web sitesi yapıldığında ki yurt dışıyla, şehir dışıyla bağlantılarımda çok faydası oldu bana. Çok değişik insanlar, ailem çok büyüdü. Değişik değişik dostlarım oldu. İyi ki de dostlarım oldu. Deli misin sen? Bu kadar para verilir mi? El emeği yapıyorsun, işte el işçiliği yapıyorsun. Patent ne demekmiş diye bana çok kızmışlardı. Ama ben hiç pes etmedim. Çünkü bunlar ileriye taşınacak. Ben ne kadar daha bu işi yapabilirim? Gözlerim gördüğü kadarıyla, elim tuttuğu kadarıyla, çünkü çok seviyorum mesleğimi. Öğretmeye de çalışıyoruz. Elemanlarımız olsun, çıraklık eğitimden gelen öğrencilerimiz olsun. Tabii ki bu arada usta öğreticilik yaptım yıllarca. Bunlardan yola çıkarak ileriye dönük bu eski işlerimizin yaşaması muhakkak şart. Yenileri evet, okey, yenileri yapılıyor tamam. Ama eskilerde de kalan ürünlerimiz, bunlar hala giyiliyor. Bizim şu anda yaptığımız ürünlerimiz ileride antika olarak gene aynı bugünümüzdeki antikalar gibi ilerinin antikaları olarak yaşayacak diye düşünüyorum.
Son olarak da kıyafetlerimizin hep bahsettik size. Görüntü olarak da gösterelim. Sağ taraftaki ürünümüz biraz daha hafif desenli bir ürünümüz. Günümüze alım gücü daha rahat olsun diye bu şekilde yalınlaştırılarak yapılmış bir iş. Kesilmeden önce kumaşa telalar yapışıyor. Karbon kağıtlarıyla siyah kalemlerle çiziliyor. Sonra siyah makinede gördüğümüz pembe çiçekler, mor çiçekler, bunlar işlenerek aralarının simlerinin yapılacak şekilde hazırlanıyor. Sonra ara kartonlarımız, deri kartonlar ya da normal kartonlarla eskiden daha farklı kesilirdi. Onlar kesilerek tekrar onlar işlem görüyor. Pullanıp dikiliyor, kenarları örgü yapılıyor ya da iğne oyası yapılıyor, astarlanıyor, giyilecek şekilde 5 parça bu hale geliyor. Bir de diğer ürünümüze gelelim. Bu desen çok eski bir desen. Çok çok eski, yıpranmış bir ürünün üzerinden, kıyafetin üzerinden çıkarttım ben bunu. Eskisi de mevcut bu arada elimizde. Bu da patentlettiğim ürünlerimden. Diğeri de tepebaşı, bu da tepebaşı. Fakat bu orijinal desen. Sosyal medyada çok eski saraylarda görebilirsiniz, saray kıyafetlerinin sergilendiği yerlerde. Bunun fiyatıyla bunun fiyatı farklıdır. Arasındaki tabii ki görüntü olarak da fark var. Bu arada Sadberk Hanım Müzesi var İstanbul'da Sarıyer'de. Bütün Türkiye'deki antika giysiler, arkeoloji falan da var ama giysilerden yola çıkalım. Kütahya işlerimizin çok çok eskilerini orada görebilirsiniz. Senede 2 kere falan sergileniyor. Fotoğraf çekimi kesinlikle yasak. İlk gittiğimde 14 yaşındaydım ve aşık olmuştum. Kendime gelememiştim. Çok güzel iğne oyaları, çok güzel eski işlerimiz orada hala muhafaza ediliyor bu arada. Gelelim bunların yapım aşamalarına.
Hep bayan kıyafetlerinden bahsettik. Gelelim Efeler Diyarı Kütahya'mıza. Erkek kıyafetlerimiz de var, çok güzel. Kartal kanalı dediğimiz işte kamasıyla, çizmeleriyle, poturlarıyla, fesleriyle, iğne oyalı başlarıyla erkek kıyafetlerimiz de var. Fakat günümüzde bunlar görsel amaçlı kullanılmakta sadece. Açılışlarımızda ya da kına gecelerimizdeki bitişlerde erkek kıyafetlerimizde çok güzel el işçilikli ürünlerimiz var. Bunun yanı sıra eleman yetiştirme konusunda biraz önce bahsetmiştim. Çok istekli olan kişilerin haricinde isteksizlik daha sosyal medyanın vermiş olduğu görselliklerden kaynaklanan çok öğrenci yetiştiremiyoruz aslında diye düşünüyorum. Ne kadar daha yaşar? Giyilebildiği kadar yaşar ama öğrenmek babında sanatımız ölüyor diye düşünüyorum. Gerçekten ölüyor. El işçiliği yapmayı kimse istemiyor. Tırnaklarım kırılıyor, ellerim acıyor, işte ipler kesiyor vesaire. Çünkü yaparken iplerimizi mumluyoruz elsimi, gergef, tezgah dediğimiz işlerde. İplerimizi bal mumuyla mumladığımız için sabit ve sağlam olsun diye. Tabii ki ellerimiz yıpranıyor. Karton kesimlerinde ellerimiz su topluyor, ellerimizi kesebiliyoruz mahleke bıçaklarıyla. Tabii ki de zor işler ama hoş işler. Bence sanatımız ölmemeli. Kıyafetlerimizin maddiyatı el işçiliği olduğu için çok fazla. Ama bu ürünlerimizi yabancı gelinlerimiz var, yabancı damatlarımız var. Kütahya kültürünü bilmeyen damatlarımız ve gelinlerimiz, ailelerimiz olduğunda yüksek meblağlar çıktığında ailelerde ister istemez kırgınlıklar yaşanılabiliyor. Biz bunları aşmak için kıyafetlerimizde kiralık vermeye başladık. Yıllardır yapıyoruz bu sistemi. Kiralıklarımız diyeceksiniz ki şimdi bunlar giyiliyor, herkesin giydiğini ben giyemem. Ama hayır, kaliteli ürün kullandığımız için ürünlerimiz kuru temizlemede temizliği yapılıyor. Tertemiz tekrar giyilecek şekilde getirilebiliyor. Bir de şundan bahsedeyim. Her sene bu kiralık ürünlerimizin üzerlerindeki oyaları, pulları, astarı komple çıkıyor. Tabii ki mis gibi işçilik var.
Çamaşır makinesinde mis gibi yıkanıp ütülenip tekrar yeni astar, yeni pullama ve yeni oyayla günümüze tertemiz giyilecek şekilde bu her sene tekrarlanıyor. Ama temizliği yapılabiliyor. Kesinlikle içe siner bir şekilde. Kur temizleme de yapılabilir. Elde yıkamada da yıkanılabilir. Tabii ki bunlar bulaşık deterjanıyla ya da normal deterjanlarla değil, sert kimyasallarla değil, daha yumuşak temizlik ürünleriyle temizlenebiliyor. Kütahya kültürümüzün ileriye taşınmasında vesile olan bu çekimi yapıp buraya emek çekip gelen kişilere çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Kültürümüz ölmemeli. Kültürümüz yaşamalı. İlla her şey yeni demek değil. Dediğim gibi illa ya da satın alınacak diye bir şey de değil. Kiralanabilir, giyilebilir, alınabilir, evinde örtü olarak kullanılabilir. Dediğim gibi kültürümüz asla ölmemeli. Herkese çok teşekkür ediyorum.